Sen beni mi takip ediyorsun?
Evet efendim. Okuldan çıktığınızı haber vermişler Sevim Hanım'a.
Keşke başka şeyler haber verseler Sevim Hanım'a.
Ne gibi efendim?
Boş ver. Ufuk, senin hiç canın çok sıkılır mı?
Yani bazen. Olmuştur mutlaka.
Ben bugüne kadar hiç kendimi bu kadar çaresiz hissetmemiştim. Hani bir sorun olur çözerim, sen de biliyorsun. Ama bu sefer öyle bir köşeye sıkıştım ki.
Benim yapabilecek bir şeyim var mı efendim?
Güzel soru. Yok. Maalesef yok. Ya otur. Ah.